Ha yakışıklı diyorum. He? Başta Seyit Rıza kim? Döndürüyorum. Tarihi ne?
Kusura bakma ama.
Daha iyi. Bir dakika başta. Seyit Rıza Seyit evladıdır. Aynı zamanda Seyit Rıza dediğin zaman Alevilerin piridir ve varlığıdır. Alevilerin içerisinde Alevilerin varlığında pir vardır, rehber vardır, mürşit vardır ve Alevi tarihi şu kitapla temsil edilmiştir. Yani Adem'den bugüne kadar Alevi'nin kim olduğu burada temsil edilmiştir. Bu da dünyanın tarihi yani. Dünya tarihi. Bütün mezhepler, ırklar, cinsler vardır bunun içinde. Herkes alıp okuyan görecektir. Geçmişteki bütün hataları, geçmişte yapılan yanlışları hepsini burada biz tamı tamına kardeşlik adına birleştirmeye çalıştık. Halbuki hep geçmişte yapılan hatalar rant savaşıymış. Hatta bugün bile yine rant savaşı var, ırkçılık var, bölücülük var. Milleti birbirinden ayrıştırmaya çalışanlar var. Kesinlikle bunlar yanlış. Biz bunların hepsine karşıyız. Bu ülkede, bu vatanda herkesin birlik olması gerekir. Beraber olması gerekir. Her milletin Yezid'i kendi özündedir. Yani millet kendi ırkında birleşip güzelce ülkede rahat, huzur isterse daha güzel olur. Ama bu millet bir kısmı istemiyor. Irkçılık yapıyor, bölücülük yapıyor, birbirlerine çatıştırıyor, birbirlerinin çocuklarını birbirlerine öldürtürüp rant sağlıyorlar. Ben buradan herkesi uyarıyorum. Kesinlikle kimse yanlış yapmasın. Kimse kimsenin himayenin altında gidip yanlış yapmasın, kul köle olmasın. Herkes aşına, işine, işine baksın. Çünkü ülkemizde bugüne kadar yapılan yanlışların hepsi bizim çocuklarımıza oldu, gençliğimize oldu. 80'de gençliğimize oldu, Çorum'da gençliğimize oldu, Maraş'ta gençliğimize oldu, Sivas'ta gençliğimize oldu. Her yerde gençlik katledildi. Niye katledilsin? Yazık, günah değil mi? Hep ölen bizim askerimiz, bizim milletimiz, bizim vatanımız. Birilerinin maşası oluyoruz. Ülkemizi parçalıyoruz. Şu anda ülke ne hale gelmiş? Yarın bir gün bir iç savaş çıkarsa şaşmayın. Bunların hepsi bize silah çevirecektir. Bunun için bir Alevi dedesi olarak, bir Seyit olarak, bir Seyit Rıza torunu olarak burada Beylikdüzü'nde herkesi uyarıyorum. Herkesin akıllı olması lazım. Şu anda ülkenin durumu da kötü, zaman da kötü. Her an, her an bir tehlike doğabilir, bir iç savaş olabilir. Herkesi uyarıyorum. Çünkü ipi olmayan, sapı olmayan, belli olmayan, kimliği olmayan hep Türkiye'de.
Bu sıkıntı yarın bir gün olabilir. Her an olabilir. Herkesin akıllıca davranması lazım. Burada ne Alevi var, ne Sünni var, ne Laz var, ne Çerkez var. Türkiye Cumhuriyeti bayrağının altında yaşayan herkes Türktür. Ama dışarıdan öyle kafadan adressiz, kimliksiz gelenler değil. Türk milleti için konuşuyor. Kimse ne siyasetin maşası olsun, ne birilerinin maşası olsun. Gelelim Aleviliğe. Alevilik Seyit Rıza dediğin zaman Güneydoğu'da akan sular durur. Seyit Rıza, birileri diyor ki Seyit Rıza şunu yaptı, bunu yaptı. Peki devletin valisi, kaymakamı niye bıraktı kaçtı da Seyit Rıza Elazığ'da, Erzincan'da 3 sene valilik yaptı, kaymakamlık yaptı. Hani teröristi? Hani efendim yani her türlü yalanlar, iftiralar atılıyordu? Peki İsmet İnönü, Atatürk gidip demedi mi ki Seyit Rıza, Alişer, siz Güneydoğu'daki Rusları çıkarın 1917'de. Siz Rusları çıkarın, geri kalanı bize bırakın. Ve Rusları çıkaran Alişer'le Seyit Rıza'ydı. O zaman bu teröristlik nerede? Bu yanlış nerede? Bu iftiralar nerede? İşte milleti birbirine düşüren bu yalancılar, talancılar olmasın. Herkes dikkat etsin. Biz ülkemize sahip çıkalım, vatanımızda çocuklarımız hep birlikte bir arada bütünleşsinler, birleşsinler, geçmişin bütün hataları bıraksınlar. Bak birinci seri, ikinci seri, üçüncü seri, dördüncü seri, bu dördüncü seri kitabım. Bunların dört, şu da beş. Bunlar da gereken ülkemizin gerekli Alevisi, Hanifisi, Lazı, Çerkezi hepsi var. Bu kitabı alıp okuyan hiçbir zaman pişman olmaz. Özümüzdeki her ırkın, her cinsin, her mezhebin Yezidlerine inanmayın. Bunlar Yezid'dir. Onlar ülkede insanları bölmeye, kendi çıkarlarını kullanmaya çalışıyorlar. Buradan Beylikdüzü'nde bütün Türk milletini uyarıyorum. Şu 5 kitabı alsın, okusun, bir görsün. Alevi kimmiş, Hanifi kimmiş, Laz kimmiş? Hiçbiri bir şey değil. Hepsi Adem ile Havva'nın çocukları. Ağaç bir tane, dal bin bir tane. İçinde çürük dallar bizi birbirine düşürüyor. Buradan tüm dünyaya ve izleyen, dinleyenlere teşekkür ediyorum. Şu 5 kitabı almalarını ihmal etmesinler. Gerçekten dünyanın güzel tarihi burada. Herkese saygılar, sevgiler, izleyen, dinleyen tüm canlara teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Şöyle kalan. İşte şu kitapları almalarını tercih ediyorum. Evet, saygıyla, sevgiyle vatanımız, milletimiz için tüm herkese, nereden izlense izlensin, herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kameracım.